Etsin değil mi?
Ananı sikeyim bak İstanbul'a gittim ya, ya tekne turu yaptım. Sen zenginlerle geziyorsun. Tekneye bindin. Amına kodumun çocuğu. Hayatımda ilk defa uçağa bindim geçen hafta. Hayatımda ilk defa otelde kaldım İstanbul'da. kırk bir yaşında otele bindim. kırk bir yaşında uçağa bindim. kırk bir yaşında otelde kaldım. kırk bir yaşında tekneye bindim. Orospu çocuğu sen her zaman biniyorsun ya. Bana yorum yapan pezevenk.
Doğru.
Oğlum ilk defa bindim. Adamlar adama soruyorum uçağa bindim mi diyor. Ya askerde bindim diyor ya normal hayatta bindim diyor. Hep, benim bütün arkadaşlarım fakir hepsi binmiş. Askerlik, askere giderken doğuya. Adam yirmi yaşında binmiş, ben kırk bir yaşında bindim lan. O da mı yasak? Uçağa binmek ilk defa bindim. Öyle, öyle binmeyeyim. Benim babam hiç binmedi. Benim annem ailem hiç kimse binmedi. Tek ben bindim ailemde.
Bu adam yata binmesin mi yani?
Ben ne bileyim abi, adamlar kıskanıyor. E sen de gel, sen de bin. Oğlum herkesin YouTube'u var. Video çek, ona buna küfür et ana avrat. Sen de ünlü ol, sen de bin kardeş.
Bir taktiğin daha var.
Herkesin internet. Yeni taktik mi?
Kola taktiği var ya senin.
Yeni taktik veriyorum.
Hadi.
İskitler sanayisine gidiyorsunuz. Tavuk sucuğu ve fare, fare ekmek yiyorsunuz.
Fareli ekmek.
Herkese ana avrat küfür ediyorsunuz. İnternete yüklüyorsunuz. Götünüze de sucuğun yarısını sokuyorsunuz. Ünlü olmazsanız orospu çocuğu. Olmazsanız beni arayın. sıfır beş yüz otuz nokta nokta bin dokuz yüz on.
Ünlü olma garantili ama bu tavsiye tutacak.
Ünlü olur olur. Ya da bir Şahin alıyorsunuz.
Kola da...
Buraya gelip beş liraya yıkatıyorsunuz. Kazım abinin yerinde.
Hadi bitti.
Kazlarla beraber. Kazlarla beraber.
Adam...
Buraya geliyorsunuz. Götünüzü kaza ısıtıyorsunuz.
Kas.